Bak ikisini oynatıyorlar birbirine. Karagöz Hacivat gibi. Onun için yapacaksanız şu an dövizde kalanlar için söylüyorum. Yani bu dolar bitti. E, iki ay önce de euro bittiydi. fifty fifty. Tamam mı? Yani oranını ayarlayabilirsiniz. sixty forty, forty fifty. Yani öyle yapamazsın. İsviçre frangı biraz da üzerine tuzunu, değil mi? Karabiber olarak yanına bir işte e, ne diyeyim sterlin. Her şeyin kötü günü var, iyi günü var. Şimdi kötü günde ucuz diye alıyorsun. Öbüründe ya düşerse diye alıyorsun. Dolayısıyla tamamen euroya geçmek de yanlış. Çünkü onun geri gelme ihtimali başlar. Şimdi ne olur akşamleyin Trump der ki vazgeçtim abi, ben beni biliyorsunuz, ben zaten ben de deli adamım, vazgeçtim der. Ana akşam bir bakmışın dolar fırlamış, euro gerilemiş. Çünkü iki sözle artan iki sözle düşer. Aynı kripto paralar gibi. Adamın biri konuştuğu zaman hop, adamın biri konuştuğu zaman güm. Yani olmaz öyle öyle bir varlığa yatırım yapılmaz. Bak.